Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda HaberN temasına phpbot.net sistemini kullanarak haber çekmeyi, haber eklemeyi ve bu haberleri admin panelden yayınlamayı kısaca işleyeceğiz. Öncelikle temaya sahip olduktan sonra phpbot.net üzerinde oluşturduğunuz bir kullanıcı adınız oluyor. Müşteri girişi diyorsunuz buradan. Mail adresiniz ve şifrenizi yazarak giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda bot sistemine otomatik olarak yönleniyorsunuz. Burada haber ekleyebileceğiniz botlar var. Biz güncel kategorisini kullanalım. Haber yatı botuna tıklayalım şöyle. Burada içerik ekleyebileceğimiz sitemiz geliyor. Silver paket olduğu için zaten bir adet site ekleyebiliyorsunuz. Buradan kategori seçimi için devam et diyoruz. Karşımıza hem kendi sitemizin hem de veri çekebileceğimiz haber sitesinin kategorileri gelecek. Haber 7'den örnek verelim. Teknolojiyi seçelim. Kendi sitemizden de teknolojiyi seçelim. Sniper kapalı diyelim. Ve seçilen haberleri ekle diyelim. Burada haberleri listeleyecek önümüze. Burada karşı sitenin hızına göre resimler çekmesi bazen zaman alabiliyor. Burada gördüğünüz gibi haberlerimizi listeledi. Eklemek istediğimiz haberin buradaki kutusuna bir çeltik atarak ekleme listesine alabiliyoruz. Dilerseniz burada en üstte tüm haberleri aynı anda eklemeniz için bir kutu var. Buradan da hepsini ekleyebiliyorsunuz. Biz şuradan bir haberi seçelim hızlı olması için. Ekleyin diyelim. Ufak bir pencere açıldı pop-up. Tarayıcınıza göre bu açılır. Burada haberin eklendiğinin bize raporunu sunuyor. Ya da eklenemediyse, daha evvel eklenmişse ya da resmini çekemiyor bazen. Burada gördüğünüz gibi eklendi dedi. Kapatıyoruz. WordPress'imizin admin paneline geçiyoruz. Tüm yazılar dediğimizde buraya bu haberimiz taslak olarak düşmüş olacak. Gördüğünüz gibi haberimiz burada. Tıklıyoruz haberimize. Düzenleme işlemini yapacağız. Botla çektiğimiz için bazı haberlerde kodlar kalabiliyor ya da kaynak linki. Bakıyoruz şöyle bir, herhangi bir problem yok. Kategorisi seçilmiş. Öne çıkarılmış görseli hazır. Etiketlerimiz var. Bu haberi göstermek istediğimiz bir yer varsa buraya özel değerimizi evet diyoruz. Ya da E harfi yazıyoruz. Yayınla diyoruz buradan. Burada yayınladıktan sonra haberimiz burada Ahmet Kural ve Murat Cemgil Kargoldu haberinin yerine gelecek. Sitemizi bir tazeleyelim. Gördüğünüz gibi haberimiz burada. Detaylarına bakalım. Eksik ya da yanlış bir şey var mı kontrol açısından. Başlığımız tamam. Haberimizin içeriği de tamam. Etiketlerimiz de yazılmış, burada eklenmiş. phpbot.net kullanarak WordPress haber teması olan HaberN'e içerik ekleme konumuz bu kadar. Takıldığınız noktalarda mail adresimiz üzerinden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.